Uluslararası Rotary 2430. Bölge Federasyonu Adıyaman Nemrut Rotary Kulübü ile birlikte yürüttükleri çalışmalar sonrasında Uluslararası Rotary Afet Fonu kullanılarak Adıyaman İli Süt Üreticileri Birliği'ne bir afet traktör ve süt üreticilerin tarlalarına ektikleri yemlik, mısır ve yoncaları biçmek için silaj makinesi hibe edildi. Gölbaşı Belediye Başkanı İskender Yıldırım, depremin ilk gününden bu yana Gölbaşı halkına ve belediyemize yardımlarını sürdüren Nemrut Rotary Kulübü çadır, konteyner, mobil tuvaletler ve duşların yanı sıra traktör başta olmak üzere ilçemize birçok destek sağladı. Ben her zaman bizlere destek olan Rotary ailesine teşekkür ediyorum dedi.
Depremin birinci gününden beri ilçemize ve Adıyaman'ımıza da aynı zamanda Rotary Kulübü'nden büyük destekler gördük. Çok kıymetli arkadaşımız, ağabeyimiz Ferit Binzet tarafından bizzat depremin birinci gününden bugüne kadar hiçbir zaman yardım eli kesilmedi. Belediyemize yapmış oldukları konteyner yardımları, seyyar duşlar, VC'ler, ilçemize yaptığınız büyük bir okuldan dolayı, belediyemize hediye ettiğiniz traktörden dolayı saymakla bitmeyecek kadar büyük emekler verdiniz. Aynı zamanda bugün de gördüğünüz üzere Damızlık Birliği'mize kazandırmış olduğunuz büyük bir traktör ve silaj makinesinden dolayı da tüm Damızlık Birliği, tüm çiftçimiz adına, tüm Gölbaşımız adına Rotary Kulübümüze depremin birinci gününden beri bugüne kadar yaptığı büyük hizmetlerden dolayı tüm Gölbaşımız adına sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Özellikle Ferit Binzet nezdinde tüm kulübümüze teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Adıyaman İli Süt Üreticileri Birliği Başkanı Özkan Kılınç, bizim için çok yerinde ve anlamlı bir yardım oldu. Ben Rotary ailesine emek veren ve destek olan herkese teşekkür ediyorum dedi.
Öncelikle biz burada tüm süt üreticiler, çiftçileri adına size tekrar teşekkür ediyoruz. Yani Rotary Kulübü takip ediyoruz depremin ilk gününden beri. Gerek belediye, gerek diğer STK'lar aracılığıyla sürekli Adıyaman ve Gölbaşı halkının yanında olmaya çalıştı. Burada ihtiyaçlar doğrultusunda özellikle de Ferit Bey'e ayrıca teşekkür ediyoruz. Burada vesile olduğu için. Burada yaklaşık olarak bir 300-350 civarında çiftçi bu traktör ve silaj makinesinden faydalanacak. Yani yerinde bir yardım oldu. Bunun için de tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Depremin ilk gününden bu yana Uluslararası Rotary'nin afet fonunu kullanarak gerek Adıyaman'a gerekse ilçelerinde birçok yardımı ulaştırdık. En son Gölbaşı Süt Birliği'ne bir traktör ile Silaj makinesini hibe ettik. Umarım bütün çiftçilerimize ve Gölbaşı'na hayırlı olur, bereketli olur. Teşekkürler.
Adıyaman Nemrut Rotary Kulübü Başkanı Mehtap Binzet, "Umarım çiftçimiz ve üreticilerimiz için bereketli ve hayırlı olur" dedi.